Ufak bir iki tane bir yemleyelim bakalım şöyle gelecekler mi?
Merhaba.
Merhaba.
Selam kızlar, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi sen?
İyi sen?
İyiyim ben de. Aynı anda konuşuyoruz.
Evet.
Arada öyle denk geliyor.
Arada sözlerimizi bölüyoruz böyle.
Ha, yaşlar kaç? on altı mı?
Ee, on altı, on dört.
on dört mü? Bak şimdi şey şöyle yapacağız, tamam mı? Siz bir tane kız geldi ya. Kamera buradan bak. Bir tane kız geldi ya. Tamam mı? Anlık reaksiyon. Gecikme çok düşük beden. Geç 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 ya da kalk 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 spamı döndürün. Ben gidiyorum, bir tane kız bekliyor beni de. Hadi Allah'a emanet. Ha. Ne yapıyorsun? Abim ne yapıyorsun ya? Vallahi dağı taşı s**tin, gözümüze mi sıktın abi?
Bir atıyorum, bir atmayı severim.
Reis ben gay biliyor musun? Çok iyisin.
Gay misin? Hadi bir çakın bakayım bir Serdar iki muhabbet. Ona yap ona. Birbirinize yapın bakayım bir.
Hayır ben seni beğendim. Bunu ne yapacağım koyayım?
Ya. Ya beni ne yapacaksın koyayım ya?
Senin dudaklar çok iyi.
Oğlum saçmalama koyayım.
Çok iyi.
Neyi?
Şu an dudaklarını yapışsaydın var ya beni görürdün amına koyayım.
Bir gel sen gay misin? Oğlum baban falan yok mu senin?
Ne?
Lan oğlum öpüşmeyin oğlum.
Öpüşelim bak sen yana bak.
Abi.
Dudağımda bir şey kalmış kardeş.
Lan gay diyorum.
Bu... Abicim bir şey diyeyim mi bak? Daha kaç? on sekiz yaşına daha yeni girdim bak. Daha dün girdim. Yaptığın çok büyük ayıp ha. Bak benim cinsel dediğim şeyim de değiştireceğiniz şimdi.
Dostum öpüşmek cinsellik değil ya biz artık sıradan.
Sen hır, Hristiyan mısın sen?
Ne alakası? Elhamdülillah Müslümanız da. Ne alaka? Kılıç oğlum bu.
Adam bile boynunda altı işareti var. Kılıç mı o?
Kıl, kılıç oğlum bu. Hançer bu.
Ben haç işaretine benzettim ha.
Aa benimki gibi.
Çarpacak fazla.
Birbirinizi biriniz kalmış çarpılacağız diyorsun hala. Abi gidiyorum ben hadi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok yakışıklısın. Keşke beni sen.
Dudak, dudakları çok iyi. Ya oğlum ne diyorsun?
Abi ne diyorsun? Bak s**erim ben ha. Merhaba.
What are you doing?
Ha hi.
Hi.
Ee, what are you doing?
I'm talking to you.
Ha iyi, me too ben de. Down.
You're sitting down.
You you see face.
Why do you want to see my face?
Dur. Slow speak, slow speak.
Slowly.
Slowly speak. Çok anlamıyorum.
Okay.
Hani I am English little.
Okay. Okay. Why do you want to see my face? Why?
Speak up mı bir dakika. Ha neden? Ee, merak. Dur one minute. Translate. Latte one minute, one minute.
Okay.
Merak.
Curiosity.
Curiosity.
A curiosity,
Curiosity.
Yani curiosity, merak.
okay. Okay. Well, no.
Down down. Kamera down.
Why?
Neden? Göreyim. I am I see işte. I see you.
Where are you from?
Türkiye.
Where about Turkey?
Ne?
Where in Turkey?
Ha Türkiye'nin neresi? İstanbul.
You're originally from Istanbul.
Yes. Anlamadım birader.
Dur. Yes abi.
Evet abim bak beş saniyem var. Geçiyorum sonra. Kaçtım. Selamlar.
Yesun öyle birisi diyor.
Yeisso kim lan? Hanımefendi pardon.
Çok tanıdık geldi bana ya.
Allah Allah. Nereden tanıyorsunuz?
Bilmiyorum.
Tanışabiliriz ya. Sıkıntı yok.
Adı ne?
Benim mi? Batuhan adım.
Bengi, ben de memnun oldum.
Ha Bengü mü? Ben de memnun oldum. Yaşlar kaç?
Tahmin et.
Bir yüzünü görmem lazım. Dudaklarını tahmin alamıyorum ya.
Gözükmüyor.
Bak arkadakini görebiliyorum. Ha dur seni gördüm. on sekiz.
On dört.
Bak koyayım ya.
Ya.
Yemin et.
Yemin ederiz.
Selam kızlar.
Selam.
Ne yapıyorsunuz?
Toprak. Alın toprak mı? Aa, herkes toprak değil.
Benim mi?
He.
Yo.
Adın Alev.
Yok.
Benim mi adım Alev?
Ee, Yok benim. Hayır senin.
Kendimi görüyorum. Yansımada kendimi görüyorum.
Ha dur.
Ben de.
Dur kapatayım rahatsız olmayın.
Ha, o.
Aa.
Ha.
Sen yayıncı mısın?
Ha? Ya ufak tefek.
Belli oluyor.
Nereden belli oluyor?
Kamera kalitenden.
Ha eyvallah.
Arkada neden siyah bir şey var mesela? Çok belli.
Aha.
Perde.
Ay. Heh.
Perde kızım işte bu arkadaki siyah şey.
Ya benim Jul mu?
Siz yaşlar kaç?
on beş.
Sponsorlu falan mı geliyor size bunlar? Merak ettim şimdi. beş altı tane daha kız görüyorum da hep on beşin üstünü daha denk getiremedim. Yok.
Daha sponsorluk almadık. Onun yolundayız falan diyormuşum. Şaka. Allah şaka. Kanka sıkıldık hani evde yapacak hiçbir
Ha.
Kanka çok sıcak.
şey yok.
Gözlükler havalı.
Kaçıyorum ben.
Tamam bye.
Eyvallah.
Yeisso abi.
Hop.
Oğlum şaka maka Yeisso'yla konuşuyoruz amına koyayım.
Dur bir dakika. İyi oldu mu? Havalı oldu mu lan gözlük böyle?
Kanka dur bekle, bir ekran resmi alacağım.
Al al. Aa bu, bu dedik efekt verdi gözüme, sarı efekt.
Dur Yeisso ananı Yeisso.
Ha ben kayıt aldım şimdi. Küfürden hakaretten açmadım mı davayı?
Açmazsan bacını s-
Tamam göster hadi. Kendine göster, adamsın ya. Büyük ihtimalle senden onu bulacak büyük ihtimalle. Senden onu bulacağım büyük ihtimalle. Öyle görünüyor. Sen yandın bu arada. Kayıtlıyım oğlum ben şu an.
Kanka
Göster. Göster. Göster çocuğu. Aslan parçam. Göster bakayım kendini be. Aslan parçam. Göster bakayım kendini be. Ha onu da gördüm. İnce böyle ince attığı bir yüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Yaşınız kaç sensin?
yirmi iki aslan parçası.
yirmi iki mi? Tamam. Unutma bunu, tamam mı? Ben halledeceğim. Bakayım öyle küfür etmek neymiş gösterelim hocam o zaman.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Selam kızlar.
Selam. Ay ay.
Ne oldu lan?
E taşıyor. Ne? Ben artık güvenmiyorum. Bir dakika, sen misin abi?
Ne? Abi dedi kardeşim. Abi dedi elendik, ver aga spamı.
Yiğit abi.
Abim. Ne yapıyorsun lan?
Nasılsın abi?
Ya abim sen?
İyiyim abi. İlk defa canlı yayına çıkıyorum abi.
Aa, orada aşağı bakıyorsun. Kıza mı konuşuyorsun?
Yok. Senin yayından gösteriyorum abi.
Abicim tamam da yayından diye cevap veriyorsun, yayından duyup.
Öyle.
<laughs> Kim var orada? Merhabalar.
Kapat anam. Kapat. Annem. Ne yapıyor? Annem de.
Ha, selam söyle annene.
Aleykümselam.
İtham var mı demek istediğim bir şey? Gidiyorum ben.
Yok abi.
Yani bay bay abi.
Canının sağlığı, bay bay.
Eyvallah. <laughs> Oğlum şu yakalandı ya lan. Aga be kadın ya, ama annemiz gidip konuşsa konuşurdum yani. Şey yapardım. Aga be çünkü çok tatlıydı oğlum, yakalandı. Ne oluyor lan?
Bu arada bu bir, bir şey ama ismini bilmiyorum.
Oğlum ne şaşırdın o zaman o kadar?
<laughs> Ama tanıyorum işte.
Allah, ben dedim bir şey oldu lan satayım.
Hayır, hep görüyorum seni hani her yerde.
Nerede ama işte.
Hı.
Ama nerede?
Ama nerede?
İsmin ne?
Her yerde. Ama nerede?
Ama nerede?
Bak işte bak ama bak ismini bak ismini söyle.
İsmini söyle bir.
Yeisso.
Ne?
Ha!
Yeisso.
Tamam hatırladım.
Heh.
Nereden?
İşte görüyordum hep.
<laughs> Bir dakika.
Yaşlar on üç, on dört.
Hayır.
Hayır.
Hayır. on yedi on beş.
Hayır ya anlatıyor. Ben dokuzuncu sınıfım, yedinci sınıf.
Yani kaç oluyor yani?
Bir dakika.
on beş on üç.
on üç. Bir şey diyeceğim.
Selamünaleyküm.
Yeisso.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ben izliyorum seni bu arada. Haberin olsun.
Eyvallah eyvallah. Ne yapıyorsunuz oğlum o Mekke'de ya? Mesela ben içeriye giriyorum da böyle muhabbeti mi gacı düşürmeye mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben yayın açıyorum öyle gırgır şamata olsun diye. Ama şu an çok şaşırdım karşıma çıktığına. Hiç beklemiyordum. Hatta mutlu oldum. Şey mutlu oldum pardon, küfür etmeyeyim. <laughs> Hepsinin İstiyorsan sana bir kızın, Rus bir kızın numarasını verebilirim.
Hepinizin de am- böyle bir takılıyorsun.
Direkt numara.
Numara vereceksin, arayacağım. Aa, Yeisso benim numaramı verdim diyeceksiniz.
Hayır. Omegle'de takılıyordu. Dün aldım.
Ha.
Rusça bilmiyorum. Belki ekmek çıkar sana.
Ah be oğlum ya. Rusça çok iyi biliyorum ben de. İşte bana gelmiş sandım burada. Bir an telefonumu verirsem sıkıntı. Bu arada Lito'ya benziyorsun sen ha. Ozan V.
Ha, o zaman tamam, okey.
Tanıyor musun lan?
Tanıyorum Barış abi.
Ha.
Hepsini biliyorum ya. Sıkıntı yok.
İyi bakayım, var mı bir şey? Gidiyorum ben. Nerede yapıyorsun güvenlik?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Seni hiç alakadar etmez.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Kanka ne oldu? Böcek mi?
Yok kanka, şey hastalık.
Nasıl bir hastalıkmış o?
Yani kaşınıyorum ben o yüzden.
Aha. Var mı ilaç ilaç? Yarın bir kaşınırsan ben de süreyim kanka onu.
Var kanka ilaç.
Neymiş o ilaç?
Vallahi, vallahi adını bilmiyorum. Dur sana göstereyim.
Hayır. Göster, yarın ben de kaşınırsam ben de şey yapayım.
Şu.
Ne o ya?
Görünüyor mu? Dur.
Dur, adını oku adını.
Macazik.
Ha Majestic.
Aynen.
Tamam tamam iyi valla çok da şey yaptırma orayı. Affeder emmişler gibi duruyor. Oğlum bilmem valla öyle duruyor yani ben öyle anladım.
Yok kanka emmediler. Pek günahla aram yok.
Aynen no haram. Aynı ben de öyle bak bir şey diyeyim mi? Bir tane ben film izledim yanlışlıkla önüme bir fragman düştü de böyle yapıyor. Burası morarıyor mesela oraya yapınca. Oradan ben gördüm onu. Bir beş saniye falan YouTube'da reklamlar var ya onlar düştü. Ben de asla şey yapmam. Adamsın sen.
Eyvallah sağ olasın. Nerelisin?
Ben mi İstanbulluyum ben.
Ama kameram baya güzel ya.
Aynen kameraya birazcık yatırım yaptık ya. Ben fotoğraf fotoğrafçıyım normalde ondan.
Ne kadar fotoğrafçısın.
Aynen.
Bir numara yapayım mı?
Yap bakayım.
Zor bir şey mi istiyorsun? Bir...
Nasıl şeyler var mesela? Seçeneklerimiz de bizim.
Şimdi nasıl bir şeyler var? Ee, senin seçtiğin iki çift kağıdı en üste çıkarabiliyorum.
Ha.
Ee, aradan kendisi çıkabiliyor. Bu şekilde bir şeyler var.
Aradan kendisi çıksın ya. <laughs> Kendi kendine çıksın. Ben onu merak ettim.
Bir tane yapayım o zaman.
<laughs> Tamam.
Şimdi deste karışık değil mi? Şöyle gösterelim.
Evet.
Doğru mu?
Evet doğru. Karışık.
Şimdi ben ben de gördüğüm için hani şey olmasın. Hani sen görüyorsun ben görmüyorum falan gibi şeyler olmasın. Şunları alalım ilk önce. yedi sekiz.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru.
Senin dur dediğin bir yerde ben durayım.
Tamam. Dur.
Aldım şunları.
Evet.
Şöyle üstünü kapattım. Doğru mu?
Evet.
Şöyle iki defa şıklattığımızda
Ben bir şey diyeceğim. Çok özür dilerim. Ben aldığım şeyi unuttum amına koyayım. Dur dedim. Aa, oo, tamam bunu hatırlıyorum. Diğerini hatırlayamadım ama. Bakayım evet.
bir tane daha yapalım.
Bir tane daha yapalım.
Sen dur dediğin bir yerde durayım.
Tamam. Dur.
Tamam. Aldım.
Aldım.
Şunu.
O yine az öncekini aldık. Evet. Tamam.
Tamam. Şöyle en üste koydum.
Tamam.
Bu.
Evet.
Şöyle üzerine kapatıyorum.
Tamam.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi alıyorum senin kağıdını. Şöyle bir yere sıkıştırıyorum.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru.
Ama tekrardan şıplattığımızda en üstte tekrardan çıkıyor senin kağıdın.
Allah Allah. Tamam. Tamam bir tane daha yap ama ekranda göreyim tamam mı? Hepsini göreyim. Böyle yap. Biraz geri git. Hepsini görmek istiyorum. Dur. Hadi hadi yaparsın yaparsın. Ben çözeceğim burayı. Bir şey yap böyle uzaktan yap.
Senin baş harfi adın T mi?
Yo değil. Bilemedim. Ee, bir...
Bence T.
K değil oğlum benim adım. K de ortalarında falan var. Ee bilemedin. Ne oldu havan ya? Hava sürdü galiba.
Bence senin baş harfin T'ydi ya.
T ise o çocuğuyum. Ha.
Yapıyorum baştan.
Ha tamam. Ama hepsini göreyim, hepsini göreyim. Bir elini biraz havaya kaldır.
Tamam.
Aşağı iniyor çünkü oradan bir şey olabilir. Evet tamam.
Tamam.
Şu an hazırım evet.
Şöyle.
Senin dur dediğin bir yerde ben duracağım.
Tamam. Dur. Tamam.
Tamam.
Kırmızı kara beş.
Şöyle bak beşe ben bunu e, ben bunun bir alttakini sana göstereceğim ama ben görmeyeceğim.
Evet. Tamam.
Tamam. Şöyle iyi mi?
Tamam.
Görmüyorum. Değil mi?
Tamam.
Şöyle göstereyim.
Evet. Evet.
Gördün değil mi?
Evet.
Tamam. Kapatıyorum. Doğru mu?
Evet.
Karıştırayım. Senin yeter dediğin zaman ben duracağım.
Yeter.
Yeter mi?
Bir daha bir daha karışır. Yeter.
Yeterli mi?
Yeter.
Bakalım seni seçtiğin kağıt hangisi? Bunlardan hangisi?
Göstereyim mi? Göster önce. E, hangisi de o zaman ben bileceğim ki.
Bence bu.
Üstteki mi?
Şu.
Tamam. Güzel. Tamam. Başka bir tane daha yap.
Sen baş harfin ne?
Söylersem nasıl şey yapacağım?
Yok sen baş harfini söyle ben devamını getireyim.
B.
İkinci harfi E mi?
Hayır.
Tamam. Boş,
<laughs> Ay çık. Tamam da ne oldu?
boş ver hiç şey yapmıyorum.
Oraya girelim amına koyayım.
Tamam bir tane daha yapıyorum.
Tamam hadi. <laughs> Olmuyor hocam, zor. Neyse.
Tamam.
Evet.
Dur dediğim bir yerde durayım.
Tamam. Dur.
Tamam. Şöyle. Ben görmeyeyim.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Tekrardan kapatıyorum. Yeter deyince duracağım.
Tamam.
Yeter mi? Sabaha kadar karıştırırım. Sıkıntı yok.
Yeter.
Yeterli mi?
Evet. Bir, bir son bir kere daha değiştir. Tamam. Tamam. Tamam, biri doğru. Diğerini bir daha karıştır.
Neyi bir daha karıştırayım?
Aa, doğru, bir tane karıştır.
Arkadaşlar Discord'umuz şu şekildedir. Şu sağ tarafta şu şu şekillere kayıt olabiliyorsunuz. Kayıttan kastım girebiliyorsunuz. Şu en altta aga sunucuya katıl var. Buradan direkt sunucuya katıl dediğimizde buraya Yeisso yazıyorsunuz. Direkt zaten sunucumuza atıyor sizlere. Sizler de sunucumuza gelin, bir yaklaşık on yedi on sekiz K insan var burada da. Bir sonraki yayınların duyuruları, platform duyurusu, farklı bir etkinlik vesaire varsa oradan duyuruları geçiyoruz. Bu arada çok çok teşekkür ederim destekleriniz için. Çok tatlı bir yayındı. Şöyle bir güle güle spamlar alalım chatten artık. Ufaktan kapatalım. Bunu böyle ara ara yayınlar yapacağım YouTube üzerinde, bilginiz olsun. Ee, baktık platform olmuyor. Platformu açamadık. Ee, artık mecburen YouTube'dan G T A yayınlarına başlarız. En azından başları vesaire. Ondan sonra yeni platformumuza geçeriz. Bilginiz olsun. Instagram'da yeisso Official takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Çok tatlı bir yayındı. Hepinize iyi geceler diliyorum. Öpüyorum sizleri. Muah. Bye bye. See you later. Bye bye.